Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber PUBG Mobile Lite'dayız. Bakalım başımıza ne olaylar gelecek. Bayağı bir adam atladı, onu gördüm. Bir tane botumuz gelmiş hemen. Gördüm gördüm, gelme. Yatma kankam. Şimdi yatabilirsin lobide. Rahat rahat yat şimdi. Bak bak, bir de S12 almış, görüyor musun? Bak bak, her yere S12. Tarlasına düştük S12'nin resmen. Aşağı tarafta adamlar olacaktı. Bir de onlara bakalım. Aha vallahi ses var. Burada adam var abi. Üst katta. Arkamda da adam var. Oo, burada da adam var. Yat yere dedi amca. Abi bizdenmiş. Thompson M4. Adam siz iki kişisiniz. Ne oldu diğer adam? Güzel bomba gitti oraya. Oo, çok gitmiş. Bak. Hocam. Sen bir dur. Sen bir dur bir saniye. Bir dönüş yapacağım bir saniye.
6-3'e çekmeden. Hadi bakayım. Gerçi botlar ama olsun. Abi bu susturucu M4 bambaşka bir silah ya. Bu susturucu M4 var ya, bambaşka bir şey ya. O da benim elimden ayrılmış gençler. Gerçekte var orada. Allah'ım, RPG'ler falan ne oluyor? Ha bak, beni burada havaya uçurdular. Hocam RPG sende olması lazımdı. Susturucuyla M4'e kadar hiçbir şansınız yok. Bak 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 yapma. Nereden sıktın? Ha, kapıdasın. Görüş verir misin birazcık daha? Birazcık daha. Gel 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 gel. Hadi be. Hadi patla. Hadi be. Abi susturucuyla M4 bambaşka bir silah ya. Config gibi sprey atmamı sağlıyor silah. Ya hocam. Şurada bir yerdeler. Tam göremesem de bu taraftan bir yerden sıktı. Abi yatınca sprey geçemezsin M4'teki. Dur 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 dur. E dur. Dönüp gitme. Gitti mi?
Tam şurada bir yerde saklanıyor arkadaş. Dedim agam. Dedim ben burada saklandığını. Biliyorum çünkü. Ama var be kanka. Buraya mı geldin yani? Ben en son ile pusuyordur diye tahmin ediyordum. Yani ne bileyim. Bot gibi sıkıyor ama bot değil. Son bir. Son bir. Neredesin? Gel teke tek kapatalım bu mevzuyu. Çok uzadı. Ama öldü ya. Ama öldü hocam. Oy çok güzel, çok güzel, çok güzel. Gel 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 gel. Gel abi. Acil silah ver. Şu bir. Gitme. Sen gider. Aa, güzel kurtuldu. Allah Allah. Nerede bu adam? Oo. Öl kankam. Öl kankam. Öl öl. Ayıp. 47 mermi boşalttım. Ölmezsen ayıp. Öl ama çok ucuz yırttık. Acayip ucuz yırttık abi. Adam gelek melek hiçbir şey yok olmadı. Botlar bir durun daha. Nerede diğer adamlar? Zaten daha loot yap. Arapcığım, ne yapıyorsun? Yapma.
Tam karşımda. Hocam dur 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 dur, sıkma. O da gitti. Benim haritam şu anda bug'da kaldı. Benim şu an haritam bug'da. Ayak izi gösteriyor habire. Nasıl? Mümkün değil ki. Allah. Hadi be. Hayır ya. Abi adam. Tövbe tövbe. Neredesin anasını satayım? Nerede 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 bu adam ya? Ya senin gibi oyunun Allah belasını vermesin ya. Rakip izlesene. Ne diyeceksin ki şimdi ya? Ne yapayım ben buna? Ne yapacaksın sen şimdi bu adama? Adamı görmüyoruz bile. Bak bak nereden gidiyor bak. Yani ne diyeceğim? Ne yapalım şimdi buna? Bak bildirelim. Bu adam bildir abi. Hiçbir şey olmayacak. Bu adama hiçbir şey olmayacak. Alın ID'sini de. Ha bak burada yazdık hatta. Bak ismi de burada.